Çok soğuk. <laughs> Başladın mı?
Aman yürü yavaş yürü. Görücüye çıktı güzel kendi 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 baba. Bir zalıma kral dedi ne diyor ne diyor ne diyor ne diyor baba. Ataman perdiye, arar duman perdiye, duydum kral vermiş, adam bilmez salıma, zalim da yaralı, sözünde iş durur, on iki ay dört mevsim, bana kurban olur bak. Allah. Salım da geldi sürmeyi palası, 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 palası vay vay. Hep öyledir yarın tepe havası, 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 havası vay. Akaman perdiye, dağlar duman perdiye, duydum kral vermiş, adam bilmez zalıma, zalim de yaralı, sözünde iş durur, on iki ay dört mevsim, sana kurban olurum. Konuşma.
Duvara çaktım gazı, kaynanam ölmüş sazı. Duvara çaktım gazı, kaynanam ölmüş sazı. Ben böyle ağlamam, düşman tepene yazık. Aman aman kaynana, sen dedik kaynana. Oğluna gelin getirdik, git oyna kaynana. Bir oynarım diyenden korkacağım, bir de oynamam diyenden korkacağım. Olsun anam. Yeni gelinleri ne yapmalı? Kaynar kazana atmalı. Şimdiki gelinleri ne yapmalı? Kaynar kazana atmalı. Yandım baba dedikçe altına odun atmalı. Yandım baba dedikçe altına odun atmalı. Aman aman kaynana.
Hasan dağına yağmış kar, altın kemer bele dar. Toplanmış konu komşular, gemisi de var. Hasan dağına yağmış kar, altın kemer bele dar. Toplanmış konu komşular, Aksaray'da düğün var. Oy damat, hele damat, oynasın dönsün damat. Dileriz mutlu olasın, bir ömür boyu damat. Oy damat, hele damat, oynasın dönsün damat. Dileriz mutlu olasın, bir ömür boyu damat. Şöyle bir soralım bakalım beğenmiş mi? Önümü göremiyorum. Şöyle bir açalım önümüzü.
Ama yazık.
Beğenmemiş mi? Vallahi ben bilmiyorum. Hadi Hacer.
Önümü aç hala. Hala. Hasan bağıma ayağımız kar, altın kemer bele dar. Toplanmış konu komşular, Aksaray'da düğün var. Hasan bağıma ayağımız kar, altın kemer bele dar. Toplanmış konu komşular, Demirci'de düğün var. Oy damat, hele damat, oynasın dönsün damat. Dileriz mutlu olasın bir ömür boyu damat. Oy damat, hele damat, oynasın dönsün damat. Dileriz mutlu olasın bir ömür boyu damat. Şöyle bir daha soralım, beğenmiş mi? Beğenme, beğenme. Beğenmemiş mi? Kalkma, kalkma. Haydi bakalım damat daha canlı diyoruz. Var üstüne. Yavaş yavaş hızlı oynayacağım. Hiç mi ekmek yemedim? Akıncımın salkımı da gelin, bir kız aldı aklımı gelin. Bir kız aldı aklımı ömrüm. Dere boyu giderim ben Atiye'm, boyumuzu giderim Atiye'm. Boyumuzu giderim Atiye'm. Şöyle bir daha soralım, beğenmiş mi? Sıra gelin hanımlar, şöyle. Neşeli oynaması için şöyle bir kuvvetli alkış alalım. Amaçlı.
Hasan Dağı'na ayağımız kar altın kemer bele dar. Toplanmış konu komşular Aksaray'da düğün var. Hasan Dağı'na ayağımız kar altın kemer bele dar. Toplanmış konu komşular Demirci'de düğün var. Oy gelin hele gelin oynasın dönsün gelin. Güler mutlu olasın bir ömür boyu gelin. Oy gelin hele gelin oynasın dönsün gelin. Güler mutlu olasın bir ömür boyu gelin. Şöyle bir soralım bakalım beğenmiş mi? Daha canlı diyoruz Yeni Hanım. Elinde var çiçeği, başında var duman. Ne de güzel yakışmış, eline de kardeşmiş. Elinde var çiçeği, başında var duman. Ne de güzel yakışmış, eline de kardeşmiş. Oy gelin, hele gelin, oynasın dönsün gelin. Güler mutlu olasın, bir ömür boyu gelin. Oy gelin, hele gelin, oynasın dönsün gelin. Güler mutlu olasın, bir ömür boyu gelin. Bir daha soralım bakalım beğenmiş mi? Hadi hep beraber.
Oy maşallah maşallah nazarda mez inşallah. Dileriz mutlu olasın ömür boyu inşallah. Oy maşallah maşallah nazar değmez inşallah. Neler neler kardeş inşallah. Bu ne güzel bir düğün, Allah gibi sevdi. Bu ne güzel bir düğün, Allah gibi sevdi. Halay çeker lorke oynar, edasına yandım, kazaları yandım. Halay çeker lorke oynar, edasına yandım, kazaları yandım. Gelin damat kol kola, düğünümüz sen ola. Dediler Murat aldı da, darısı da Nunu'ya. Bizim anam vefat. Başımızda işin anam bu sevda. Çek çek, Yunus buraya gel. Güzel saran giymiş, bir de güzel bir alem. Beş yüz altın gidelim bir alem. Beş yüz altın gidiysen anam vefat. Kaşlarını isim açın bu sevda.
Tarama ya tarama, ya zülfünü tarama, tarama ya tarama. Ezan okunuyormuş.
Merhaba değerli takipçilerimiz. Biz düğünün bu sonunu aldık. Saat dokuz buçuk ona geliyor. Eve doğru gidiyor arkadaşlar. Annem Özlem var. Arabayla gidecekler. Özlem'in çantası varmış bizde. O yüzden gelmek zorunda kaldı geri benim eve. eve. Ay dilimde dönmüyor, yoruldum. Ay. Vallahi nasıl yoruldum, nasıl. Oturacağım diye yoruldum. Bugün o kadar oynamadım arkadaşlar. Bir sefer oynadım. <laughs> Özlem'in favorisi bir ablam varmış. Araba mı geliyor?
Ne?
Senin favorin birisi var.
Beni, beni seven mi?
Takipçim. Çekilin de kenara araba geçsin.
Beni sevenler çok. Geç kardeşim.
Elmas.
Gel.
Elmas kız.
Beni e, Aksaray'da yakalayan yakalayana.
Bunun çocuğunu kim av diyor ya kız?
Halil emmi.
Ha.
Vallahi Elmas'ın çocuğuna Halil emmi o diyor.
Bir elmas götürür böyle.
Yok ya olur mu ayıp bir şey olur.
Götürmez, onun çocuğu var küçük.
Yok yok biz gideriz arabayla, ne yapacaksın sen anne?
Götürdü bizi kız.
Evet değerli takipçilerimiz, şöyle ben Gülağaç'a gittim geldim doktora. Gülağaç'ta kulağım acayip şekilde enfeksiyon kapmış. Ondan sonra ağrı oluştu, kafama vurdu. Şöyle geldim, komşumla gittiydim. Şahin'i aradım, anne benim işim var dedi. Sen Nurcan ablayla git dedi. Sen alıver oradan annem. Bir şöyle ekmek alayım diye geldim arkadaşlar. Akşama ekmeğimiz yok, yemeğimiz yok. Burası da Seç Market değerli takipçilerimiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi istediğiniz her ürünlerimiz. Bu da yeni bebeğimiz. <laughs> Şöyle bebek mamalarının fiyatlarına bak: yedi yüz elli, altı yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş, iki yüz elli. Aptamil iki yüz elli. Allah Allah. Hmm. Çok değişikler. Ne olmuş benim oğlum?
Evet değerli takipçilerimiz, bu da komşumun oğluna hayırlı uğurlu olsun. İnşallah kazasız belasız sürmeyi nasip etsin. Ebrar sıkıntı olur mu çıksın? Bir şey neyim olur aman diyeyim. Niye sokuyorsun lan aynayı?
Yapma yapma.
Ben aynalı motor kullanamıyorum.
Olmaz öyle, aynalı motor kullanamıyorum diyor.
Yusuf, arkadan gelen araçlar görmen
Köpüş.
Çek annem.
lazım. Her gün trafiğe çıkacaksın. Yapma.
Onu yerleştirecek geri, yerleştirecek, takacak.
Dur kız geri takarım ben.
Ha dur pardon. Yusuf onu geri takacaksın değil mi?
Ee,
Ha tamam.
Takacağım kız, geri takacağım.
iyi aman diyeyim. Ben de kullanamıyorum kız. <laughs> Vallahi aynalı.
Kaçırıyor musunuz?
<laughs> Çok şarjlı motor alınca bir hafta sonra soktum. Şimdi sorduk da elli dokuz milyar olmuş. Oo, maşallah maşallah.
Oğlum çalışı böyle çek adam bir şeyler dedi lan boğulur bize.
Onun tipine bakma ya.
Yusuf benim motorumda da şondan var lan.
İptal eder iptal.
Arkadaşlar diyeceğim ama sorun yok.
Yavaş Yusuf aman diyeyim, bana doğru gelme, düşerik ikimiz de. Fazla bukuluyor resim çekerken.
Evet. Tamam ben alayım abi. Sen bir daha çek gel kızım yanıma.
Çıkmadıysa sorun yok ya.
Duran sana da alırım da üç aylığın gider.
Hayır yenge ben
Kaç ben ayak tepeyi deneyeceğim. Müm mü? Çek. Çıkan lan çıkan lan poşetten. Poşetten de çıkacak oğlum.
Bakın bu da benim köpüşüm.
Abla şunu da çek.
Bu da benim köpüşüm.
Aynen al teyzeleri.
Nasıl bir biliyor musun?
Bu da bunun köpüşü. Telefonun içine sokacaksın git kız.
Geriden dur.
<laughs> Ha, bebek gibi avuttu kız, memeye verecek ağzı.
Evlat yapma. Ne?
<laughs> Tövbe yarabbi.
Vazgeç artık et be yavrum. Anne gel buraya, bunu ses sok ben istek.
Koltuğu hemen sokma.
Koltuğa da soktum oğlum ben.
Yapar koltuğu sokma.
Bir neydi onun Nurcan'ın kızı almış da erimiş arabanın önünde.
Pamuk şeker.
Yo yo.
Elma.
Armut. Neyse değerli takipçilerimiz, biz öğleliğiyle hastaneye gittik geldik. Hastaneden de seçe gittim.
Ay ay.
Ekmek aldım şöyle akşama. Şimdi bir makarna pişireyim. Canım Duran ha bu oğlum şuradan aşağıya in de.
İyi anne.
Şuradan aşağıya in de tavuklarımızın ağzını bir kapa kilitle de gel oğlum haydi. Bir diye inmeyelim. Bir de say hepsi kumeste mi?
Abi vallahi yedi buçuk oldu ya. Daha yıkanacağım.
Oğlum anca. Sanki erkenden yıkanıp da koya gidince iyi mi olacak? Sen duşunu yapan kadar ben de beş dakikada makarnamızı yaparım. Öyle değil mi değerli takipçilerimiz? Bu ne bir makarna yiyek. Motorum da şarjda. Şarjı da dolmuş. Benim bu motorun demek ki bayağı bir akülerinde sıkıntı var arkadaşlar.
Neyse değerli takipçilerimiz. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Bugün videomun başında düğün videomuz var arkadaşlar. Dünkü düğünü çektiydim. Gelin çıkımını. Ondan sonra biraz Özlem bacımla dün düğünden gelirken sohbet ettik. O var. Bir de bugün hastane işlerimiz var. Ne oldu?
Dedim. Beş.
Niye gülerek geliyorsun ya?
Ne biliyor musun?
Ne bileyim. Nasıl gidiyor işin, iyi mi?
İyi.
Sıkıntı var mı?
Yok.
İyi. Neyse canlar, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı perşembeler. <laughs>